Neydi ya? At ha. Bir şarkı daha vardı da aklımda.
Niye yirmi kişi lan?
Hı? Aa.
Yine niye yirmi kişi?
Mertcan sen Tower Defense oyunlarını seviyor musun?
Yani bilmiyorum. Tarzdan tarza değişir.
Mesela balon patlatma oynuyorum ya ben, onu seviyor musun?
Ya hiç oynamadım ki.
Niye? Kızıyorum değil mi? Niye oynamadım?
Yani niye oynamadım? Ya bilmiyorum. Hiç aklıma bile gelmedi.
Bunu daha demin oynadık ya ya.
Niye yirmi kişi? yirmi kişi on sekiz kişi mi geçecek?
Hı.
İyi iki kişi geçsek yetiyor yani.
<laughs> O iki kişi de bize oldu. Yere düştüm amına.
<laughs> Değil mi?
Vallahi yere düştüm. Bak şimdi sen buraya geldin yar.
Abi Rıza'yı bizden beklenir ya. Ben burayı iyi oynuyorum Allah'tan.
Ben ikinci kere düştüm. Şu an arkamda sadece bir kişi var hani.
Bak, koş. Çılgın dershane. Hı?
Bunu biliyor musun? Bu şarkıyı biliyor musun bilmiyor musun?
Tanıdık ama. Tanıdık ama biraz daha çalması lazım.
Ben yine düştüm.
Duymuşluğum var diyeyim. Duydum yani. Yine birinci bitirdim lan ben burayı.
Mertcan daha demin birinci oldun komple. Yani bitirmene gerek yok.
<laughs> Ya biraz saçma bence, takım kötüydü geri kalanlar.
At kendini diskolara.
Yani hafızada iyiydi biraz. Orada kurtuldum.
Hafıza ben direkt hani hiç fokus olmadım oyuna ya.
Hı.
Bölümün bug'ını buldum kanka.
Neymiş?
Bak atlıyorsun ondan sonra hemen düşüyor. Bak şöyle. Hop.
Ee,
Hop.
abi bunlar gene bitiremeyecek değil mi? on sekiz kişi.
Benim umurumda değil, ben geçtim.
Benim umurumda değil de çok bekletiyorlar. <laughs>
İftar geliyor, boş ver. Kaçtı iftar? Altı buçuk.
Daha çok var. yedide ya yedi çeyrek geçe.
Bizim sekizde.
Yaklaşmışız lan. Bu nasıl oldu?
Çünkü şey, bir saat var ya artık arada.
He.
At kendini disk. Eskiden bizim yedideydi. Şimdi sekize çıktı. Hangisini izliyorsun Mertcan?
He. Mat Katmo diye bir adam.
Ha ben de onu izliyorum. Kıyafet çok tatlı değil mi?
Kravat hı, yani.
Rengin diyorum ya.
Çok masum bir tipmiş gibi duruyor ama böyle tiple daha çok korkutuyor.
on saniye. Bok bitirir bu.
Ya bırak bunu geç. Ya, dinozor bitireyim.
Amına koyayım.
Kuyruğu dinozor, gözlüklü dinozor. Aa, bir tek bu kaldı bitirdi galiba. Başka bitiren var mı? Yok. Geri kalanı kaldı.
Malsınız ya.
Nasıl yaptınız la bunu?
üç kere düştüm la. yirmi kişiden dört elendi.
Altısı.
dört dört tane çizik var ya kanka.
İkisi çıktı demek. İyi, on dört kişi kaldı.
O zaman elenmiş mi oluyor falan böyle? Aha Party Promate var.
Ya ne yapayım ne bileyim.
Party Promate var.
Ya ben sevmiyorum kaymalı bir yerleri ya. Tam şarkıya uygun.
O zaman at kendini diskolara sen.
Atayım kendimi diskolara. Bu şarkı çok eski değil mi ya? Eskiden çok duyuyordum bunu.
Acayip eski kanka.
Çocukken ta.
Sanki sabah akşam eski şarkı dinliyorum pezevenk.
Dinliyor olamaz mıyım?
Hayır. Sen ben olmasam şarkı dinlemiyorsun ama.
Nereye gittik anasını satayım ya. Ne oluyor oğlum?
Oğlum bayağı keyifliymiş lan. Tam var ya oyunla alakalı değil mi hani? Ben balonlar var.
<laughs> Şarkı mı? <laughs> Aşırı uyumlu.
Ee? Ha.
Aşağı atıyoruz herhalde.
Tamam tamam aynen. Mertcan geliyorsun değil mi?
Gelmeye çalışıyorum da ne diyeyim ya. Lan oğlum aşağı düştüm. A- Ya bu zıplattığı şey beni zıplatmadı ki.
Hı.
Şimdi zıplattı. Senin ben.
Kötüsün. Oh.
Oğlum bu ne? Niye durdu bu? Ya ananızı avradınızı sülalenizi ya.
Ee, ya küfür edeceksin ya da öyle konuşmayacaksın.
Ben kaldım kardeş, ben kaldım.
Harbi mi lan? İkinci. At kendini diskolara. Lan basılı tutacaksın, neyse o da olur o da olur. Daha iyi daha iyi. Mertcan bu kadar mal varken sen kalman. Senin kafana sıçayım ya.
Ne dedin? <laughs> Sen bir şey mi dedin? <laughs>
Bak şimdi sen buraya geldin ya.
Abi buradan buraya zıplamıyorum lan.
Hayır.
Bunları nasıl tutuyoruz ya?
R iki? Evet R iki mi?
Anasını satayım. R iki ne ya?
R ikiyi al geri. Vallahi R ikiyi geri alsan daha mantıklı ama. Geri mi gidiyorsun oğlum sen?
Geri değil la, bunlar bu tarafa gidiyor.
Helal lan.
Geçtim lan.
Yok yok geçtin he aynen. Ben de düştümden anladım da.
Nasıl? Yok nasıl geçtim lan ben?
E, çükte var ya I Q falan.
İyi daha dört kişi varmış ya. Varmış. Durma tuşu ne ya bu klavyede?
Bilmiyorum kanka valla. Sol klik sağ klik ikisinden biri. Sokağımdan çok yavşak geçti ve her biriyle ben taşak geçtim. Sıfatına sıçayım Apache Crazy.
Az kaldı geçiyordum lan. Hı.
Çıkmıyor sakalım sen ben doksana atarım.
Bu ne?
Biri sana çarpıyor.
Neyim yok.
Arenanın içine durman lazım. Batırdı tekeli. Tam bana gelecek değil mi bu? Direkt bana koşuyormuşum.
<laughs>
Mertcan bir gelsene.
Dur dur rahat dur.
La dans ediyordu. Lan Mertcan seni ben oh geri döndüm. Amına koyayım.
<laughs> Ya niye dans ediyorsun yürü.
Vallahi senin yüzünden git.
Şarkı çok gaza verdi.
Reklam reklam. <laughs> Hadi ay vur şuna.
Ya bu nedir ya? <laughs> Selam abi. Abi bir dur be.
Bitti mi oğlum oyun?
Helal oldu mu lan? Kazandım ben.
Ben de kazandım. Herkes kazandı. Mertcan herhalde şey ya.
Aslında neye göre la bu?
Önceki maç